Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar. Gerçekten insan çok duygulanıyor arkadaşlar. Gerçekten şu hayatta yaşarken sevenlerinizi, sevdiklerinizi kaybetmek gerçekten çok kötü. İnanın, inanın nasıl insan üzülüyor. Kolay değil ya, ee, İzmir e, depremi kolay değil gerçekten. Az önce gördüm. Ya gerçekten duygulanmamak elde değil ya. İnanın. Bakanımızın biri köpek gönderiyoruz diyor. Ee, bu depremde yıkılan evlerin içine evcil köpek. Çocuğun biri de diyor ki ben kedi sesi çıkartırım. Yani insan gerçekten, insan gerçekten çok duygulandım. Gerçekten Allah yar ve yardımcımız olsun. Ülkemiz için, devletimiz için, milletimiz için, bayrağımız için Rabbim her zaman, her daim, her daim bizlerle olsun diyorum. Gerçekten arkadaşlar, inanın samimi söylüyorum, yani tüylerim diken diken oldu oradaki manzarayı izlerken. Zaten insansan üzülüyorsun, insansan yaşıyorsun, insansan görüyorsun. Yani şunu diyeceğim, Allah, Rabbim, Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Bizler de kanımızla, canımızla ne gerekiyorsa onu yapmaya razıyız. İzmir'imize, canım İzmir'imize. Diyorum ya arkadaşlar, gerçekten çok duygusal, insan duygusallaşıyor yani. Rabbim hiç kimseye yaşayamayacağı acı, keder, elem, keder vermesin. Ülkemizin, devletimizin, ölen insanlarımız için Allah mekanını cennet etsin. Gerçekten çok acı bir şey deprem. Çünkü sevdik.